Gönüllülere ilk aşıyı şu anda görüyorsunuz.
Sağlık Bakanlığı, Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı ve Erciyes Üniversitesi işbirliğiyle geliştirilen ilk yerli inaktif kovid on dokuz aşısı TURKOVAC'ın faz üç çalışmaları kapsamında gönüllülerin aşılanmalarına devam ediliyor. Bu kapsamda Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne gelen bir karı koca yerli aşı için gönüllü olarak aşılarını oldu.
Valla önceliğimiz yerli. Yerli aşıyı tavsiye ederim herkese. Kendi bildiğimiz e, Türk hekimlerimizin, Türk e, efendim e, Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu çalışmalar. E, sıkıntım yok Allah'a şükür. Sanki hiçbir şey yok gibi.
Faz üç çalışmaları kapsamında gönüllü olmak isteyen vatandaşlar gerekli kriterlerin sağlanması durumunda e-nabız uygulaması üzerinden randevu alarak yerli aşıdan olabilecek.
Şu anda sizler de görüyorsunuz, aşısını oluyor.
Yerli aşı ile ilgili sürdürülen çalışmalara ilişkin konuşan Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanı Profesör Doktor Erhan Akdoğan, yerli aşımıza büyük bir teveccüh olduğunu görüyoruz ifadesini kullandı.
Uçtan uca bir aşı çalışmasını gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu büyük bir gurur bu ülkemiz için. Şu anda büyük bir teveccüh olduğunu yerli aşımıza görüyoruz. TÜSEB'in desteklemiş olduğu başka aşı çalışmaları da var. Bu aşı çalışmalarında gerçekten dünyada belki farklı bir modelin ortaya çıktığını görüyoruz biz. Tabii gönüllü olmak isteyen vatandaşlarımızı aşı çalışmalarına katılmaya davet ediyoruz.
Gönüllülerin aşılanması ile ilgili sürece ilişkin bilgi veren Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Mehmet Emin Kalkan da şunları söyledi.
Faz üç laboratuvarımızda gönüllü olan e, vatandaşlarımızın tümünü aşılamak için burada bir e, özel bir ekip kuruldu. E, bu hastaların takibi için oluşturulan bu alanlarda e, biz hastalarımızı, e, aşı gönüllülerimizi aşılıyoruz. E, Faz üç çalışmasındaki yaklaşık kırk bin gönüllünün neticeleriyle birlikte hızlıca, kısa sürede yaygın kullanıma geçileceğini ümit ediyoruz.